Antalyalı sosyal medya fenomeni Marul Kafa olarak tanınan Mehmet Yıldırım'ın kanser mücadelesi veren annesi Havva Yıldırım, hayatını kaybetti. Sosyal medya hesabından annesinin vefat haberini duyuran Yıldırım, "Canımdan çok sevdiğim annemi kaybettik. Başımız sağ olsun. Mekanı cennet olsun" dedi. Sosyal medyada çektiği çeşitli videolarla fenomen olan Marul Kafa lakaplı Mehmet Yıldırım, Nisan ayında annesi Havva Yıldırım'ın dördüncü evre akciğer kanserine yakalandığını duyurdu. Annesinin tedavi süreci hakkında zaman zaman bilgi veren Yıldırım, annesinin kemoterapi ve immünoterapi aldığını belirterek bu süreçte takipçilerinden sık sık dua istedi. Son dönemde durumu ağırlaşan Havva Yıldırım, bugün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Sosyal medya hesabından annesinin yaşam mücadelesini kaybettiğini duyuran Yıldırım, "Canımdan çok sevdiğim annemi kaybettik. Öğle namazına müteakip Cihadiye mezarlığından defnedilecektir. Başımız sağ olsun. Mekanı cennet olsun" dedi.